Sağlık Bakanlığı tarafından Türkiye'nin yeni koronavirüs tablosu açıklandı. 16 Eylül'de son 24 saatlik verilere göre 28.118 vaka tespit edildi. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 262 oldu. Bir günde toplam 343.142 test yapılırken iyileşen hasta sayısı 32.249 olarak kaydedildi. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan tabloda aşılama verilerine de yer verildi. En az bir doz aşı olmuş 18 yaş üzeri nüfusu kapsayan verilere göre Türkiye'de birinci doz aşılama 52 milyon 315 bin 108 ile ortalama %84,28 oldu. İkinci doz 41 milyon 435 bin 326 ile ortalaması %66,76 olurken, üçüncü doz aşı uygulanan kişi sayısı 9 milyon 696 bin 724 oldu. Birinci, ikinci ve üçüncü doz aşı toplamda 104 milyon 20 bin 938'e yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Can kaybımız 262, vaka sayımız 28.118, artan hareketlilikle risk daha da yaygın. Yarın tedbirleri uygulayarak ortalama bir hafta sonra tablodaki sonuçların değişmesinde, ikinci doz aşınızı olarak da 2 hafta sonra salgına karşı kalıcı başarı elde edilmesinde pay sahibi olabilirsiniz" dedi.